Şu an İzmir Dikili girişi tarafındayız. Mola vermek için durmuştuk. Sonra burada kalmaya karar verdik bir geceliğine. Çünkü dün yaptığımız gezilerden dolayı çok yorulmuştuk ve daha fazla ilerleyemeyecek durumdaydık. Az ileride çeşme vardı. Orada depomuzu da doldurduk. Deniz sezonunda burada açtık. Burada girdik denize. Birazcık İlker dün balık tutmuştu.
Al bakalım dostum. <laughs> Görüşürüz.
Yol kenarı olduğu için arka taraftan çok arabalar geçiyor. O yüzden Mooncake çok tedirgin oldu. Araba sesine karşı bir fobisi var yani. Başka bir şeyden korkmuyor. Sadece araba sesinden korkuyor. O yüzden çok stresli bir gün geçirdi dün. Onu rahatlatmak için sürekli karavandaydım. Ben de çok bunaldım. Hiç dışarıya çıkamadım doğru düzgün. Şimdi buradan gideceğiz. Arabanın olmadığı bir yere. Buralar böyle kısa süreli yorgunluğumuzu gidermek amacıyla verdiğimiz bir molaydı. Şöyle yani. Karavan modumuz bu. Birazdan yola çıkacağımız için gitar düşmesin diye şunları bariyer olarak koydum. Mooncake sürekli kutusundan çıkıp yola fırlama eğiliminde. O yüzden kutusuna kapatmak zorunda kaldım bu şekilde. Yoksa bu şekilde olmasını ben de istemiyorum. Kapılarımız kapalıyken karavanın içinde rahat bir şekilde dolaşabiliyor. Şu an kapı açık olduğu için ben de dışarı çıkacağım için kapısını kapattım açıkçası. Birazdan yola çıkacağız. Biraz buradan görüntü alayım. Plajları hiç sevmiyorum açıkçası. Plajda denize girmeyi. İlker de sevmiyor. Ben de sevmiyorum. Daha böyle sakin, uzakta, Kayalık yerlerde, tenha yerlerde girmeyi daha çok seviyorum. İyi oldu. Sevdiğim şekilde bir yer çünkü burası. Hem suyu sığ değil, plaj yok. Suya girdiğinizde hemen su derin zaten ve tertemiz. Fazla insan olmadığı zaman su da temiz oluyor açıkçası. Bir gerçek. İlker de küçük bir yürüyüşe çıktı. Birazdan gelecek ve yola çıkacağız.
Neredeyiz hocamdan? Tekrar selamlar. Yine ücretsiz bir kamp alanındayız. Marina'dan biraz daha ileride. Karavanlar zaten park etmiş buraya. Bakın. Ücretsiz güzel bir kamp alanı. Dikili'de sakin yani en azından. Arkadan araçlar geçiyor ama hani ihtiyaç dahilinde kalınabilecek bir yer. Balık tutabileceğiniz bir alanınız var burada. Balık tutabilirsiniz. Kefal var, zargana var bu mevsimde şu anda. Isparoz var, karagöz var. Bol bol ot balığı var.
Walking on a dream, how can I explain? Talking to myself, will I see again? We are always running for the thrill of it, thrill of it. Always pushing up the hill, searching for the thrill of it. On and on and on we are calling out, out again. Never looking down, I'm just in awe of what's in front of me. Is it real now?
Neredeyiz hocam? Şu anda Aigai Antik Kenti'ndeyiz. Aigai Yunanca'da keçi anlamına geliyormuş. Burası bayağı büyük bir antik kent. Bayağı güzel.
Sordum ama hiçbir şekilde broşür yok. Yani gezerken bir rehber zaten olmadığı için yanınızda bilgi alabileceğiniz o broşürler de yok. Tabelalardaki bilgilere göre artık neyin ne olduğunu anlamaya çalışacağız. Burada küçük bir oturma grubumuz var.
Will be brought to the light. You can run on for a long time. On for a long time. Down. Go back by cut you down, cut you down, tell the gods cut you down.
Love is a burning thing, and it makes a fiery ring. Bound by wild desire, I fell into a ring of fire. Here we go. I fell into a burning ring of fire. I went down, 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 the flames.
Evet, antik kentin içinde bir hamam tarzı bir yer var. Burada bir mağaramız var böyle. İçeride yüzlerce yarasa var. Gerçekten çok değişik bir ortam.
The taste of love is sweet when hearts like ours meet.
I fell for you like a child.
Daha kente girmemiş miyiz yani? Kapı burasıymış.
Oh, my fire went wild. I fell into a burning ring of fire. I went down, down, down. The flames, they went higher. And it burns, burns, burns. The ring of fire, the ring of fire. One more time. I fell into a burning ring of fire. I went down, down, down. The flames, they went higher. And it burns, burns, burns. The ring of fire, the ring of fire.
Meclis binası.
And it burns, burns, burns. The ring of fire, my ring of fire.
Çok etkileyici gerçekten. Çok büyük bir kentmiş gerçekten. Yürü yürü bitmiyor. Her yerde bir şey var. Çok geniş bir alana yayılmış bir kent. Kalıntılar da fazla.
Buraya gelene kadar birçok antik yapı görüyorsunuz etrafta. Çok sıcak şu anda. Yani yazın gelirseniz eğer çok ciddi bir tırmanış var. Bir saattir tırmanıyoruz yukarı. Tabii arada durup fotoğraf falan çekiyoruz ama gerçekten güzel bir ortam. İnanılmaz farklı bir yer.
İki tane giriş olduğu için şu an çok güzel esiyor.
Evet ya, tarih bilgimin esiyor ile sonuçlanması. Hiç kimse yok. Bir tek biz varız. Neredeyiz hocamdan tekrar selamlar. Şu anda Yeni Foça tarafındayız. Dikili'den sonra buraya geldik. Burada yine bir kamp alanı bulduk kendimize. Ücretsiz bir alan. Şöyle bir yer. Göstereyim. Gece çok güzel çekimler yaptım bu arada. Yağmur da burada kurgu yapıyor. Dün Mooncake'le küçük bir tartışma yaşadık. Buraya Allah yazdı patisiyle. Şimdi benim şöyle bir oyuncağım var. P.I. King. Su altı metal dedektörü. Açmak için yukarı kaldırıyorum. 5 saniye tutuyorum. Ve açıldı. Bu tarz metalleri gösteriyor hemen suyun altında. Kapatmak için de 2 saniye bekliyorsunuz. En iyisi ben suya gireyim. Biraz çekim yapayım. Bakalım su altında bir şeyler bulabilecek miyiz bu aletle?
Oğluşum, çıkacak mı dışarı sen de kuzum? Ha, çıkacak mısın? Kaçıyorsun ama. Sonra da saldırıyorsun bana seni tutunca. Fena iz oldu ha. Tam bir Witcher oldu. Dostum neden yapıyorsun böyle ya ha? Çıkacak mısın dışarı? Seni çok istiyorum çıkarmak ama hiç yerinde durmuyorsun. Aracı aldığımızda plakayı değiştirmedik. O kadar pişmanım ki. Şunun şu tarafına falan bir tane İlber Ortaylı koymak istiyorum, resmi küçük. <laughs> Arabayı da yıkamamız lazım, yıkatmamız lazım ya. Son zamanlarda Facebook gruplarında, Instagram'da vesaire sıklıkla gördüğüm bir şey var. Çok dikkatimi çekiyor ve garipsiyorum açıkçası. Şimdi karavanla her yerde konaklanmıyor. İnsanların evlerinin, apartmanlarının olduğu, sitelerin olduğu yerlerde karavanlarını çekiyorlar. Tabi problem çıkıyor. Yani kim evinin önünde bir tane karavan görmek ister ki yani böyle bir yerde yaşayan birisi, düşünsenize. Şurada denizin kenarında yazlığınız var. Denizin kenarındaki yazlığınızın önünde tentesi açılmış bir aile oturuyor orada. Mangal yapıyor, bilmem ne yapıyor. İşte müzik sesi açıyor. Rahatsız oluyorsunuz evinizde yani. Tabii ki istemez kimse öyle bir yerde kalmanızı ya da ne bileyim çok kalabalık bir yerdesiniz. İnsanlar orada denize giriyorlar. Plaj bir de. İşte güneşleniyorlar vesaire. Belli ki insanlar rahatsız oluyorlar. O yüzden karavancıların daha doğal kamp alanlarını, daha böyle sakin yerleri tercih etmeleri bence daha doğru olur. Hiç şimdiye kadar kamp ücreti vermedik. Yani bulabiliyorsunuz açıkçası. Aradıktan sonra buluyorsunuz.